Selam arkadaşlar, ben Mine. Babam inşaat işçisiydi. Bir iş kazası sonucunda hayatını kaybetti. Annem ev kadını. Babamın ölümünden sonra maddi olarak çok zorlandık. Annem evlere temizliğe gitmeye başladı. Çok yorucu bir iş olsa da bu sayede kiramızı ve faturalarımızı ödeyebiliyorduk. Maalesef annemin gözlerinde bir sorun ortaya çıktı ve görme yeteneğinin yüzde altmışını kaybetti. Artık eskisi gibi temizlik yapamıyordu. Ev sahipleri onu bu haliyle istemeyince mecburen çalışmayı bıraktı. Bir süre sonra hiç paramız kalmadı. Kirayı ödeyemiyorduk. Evdeki eşyaları satarak yiyecek bir şeyler alabiliyorduk. Sonunda korktuğumuz başımıza geldi ve ev sahibi bizi evden çıkardı. Annemle birlikte sokakta yaşamaya başladık. İnsan çaresiz kalınca her şeye alışıyor. Eskiden babamdan harçlık isterken çekinen biriydim. Ama artık tanımadığım insanlara "Bozuk paranız var mı? Annem de ben de dünden beri bir şey yemedik" diye biliyordum. Çünkü gerçekten açtık ve o bozuk paralara ihtiyacımız vardı. O günlerde bir parkta uyuyorduk. Annem her fırsatta bana moral vermeye çalışıyordu. Sakın üzülme güzel kızım, kamp yapıyoruz gibi düşün. Babam bizi yukarıdan izliyor. Eğer üzülürsen o da üzülür. Biz bir aileyiz. Ailelerin iyi ve kötü günleri olur. Bunlar mutlaka geçecek diyordu. Bir gün sokakta dilenirken yanımda lüks bir araba durdu. Arka koltuktaki adam, "Ebeveynlerin var mı?" diye sordu. Annem var dedim. Beni ona götür, size bir teklifim var deyince tabii şaşırdım. Arabanın içine baktığımda benim yaşlarımda ağlayan bir kız olduğunu gördüm. Adam yüzümdeki tedirgin ifadeyi görünce endişelenecek bir şey yok, bu benim kızım, birazdan her şeyi öğreneceksin dedi. Adamı ve kızını annemin yanına götürdüm. Adım Kenan Uslu. Bu da şımarık kızım Yasmin diyerek kendini ve kızını tanıttı. Petrol işi yapıyorum. Ülkenin sayılı zenginlerinden biriyim fakat kızımı yetiştirmeyi beceremedim. Doğum gününde ona uçak hediye ettim. Ben daha büyük bir uçağı hak ediyorum diyerek hediyesini beğenmedi. Sonra anneme dönüp teklifini yaptı. Kızım elindekilerin değerini bilmiyor. Kızlarımız bir haftalığına yer değiştirsin. Yasmin Park'ta sizin yanınızda evsiz olarak yaşasın. Ben de kızınızı malikanemizde misafir edeyim. Bunu kabul ederseniz bu iyiliğiniz karşısında size bir ev alacağım dedi. Annemin buna sıcak bakmayacağını biliyordum. O bir şey demeden anne lütfen kabul et, bir haftalığına Yasmin'le yer değiştirelim. Bu ikimiz için de faydalı bir deneyim olabilir dedim. Annem yabancı bir evde tanımadığın insanlarla yaşayacaksın. Bence bu iyi bir fikir değil diye cevap verdi. Anne lütfen, bu sayede bir evimiz olacak. Böyle bir fırsatı kaçıramayız diyerek ısrar ettim. Annemin içine sinmemişti ama beni kırmamak için kabul etti. Yasmin babasının ciddi olduğunun ayırdına varmıştı. Ağlamaya başladı. Baba ben burada yaşayamam. Bu insanlar kokuyor. Kızına bunu mu layık görüyorsun? Ayrıca sen hep fidye için kaçırılmamdan korkuyordun. Ya biricik kızın kaçırılırsa? Babası Yasmin'in söylediklerini umursamadı.
Senin bu deneyime ihtiyacın var. Bir hafta sonra bazı şeylerin farkına varacağına eminim. Kaçırılma konusunda endişelenme. Korumalar seni uzaktan takip edecek. Ama tabii onları görmeyeceksin. Ayrıca bu hanımın kokusuna alışsan iyi olur. Çünkü o bir haftalığına senin annen. Yasmin'in koktuğumuzu söylemesine gıcık olmuştum. Elimdeki kahve bardağını ona uzattım. Dilenirken buna ihtiyacın olacak. Aç olduğunu söyle. En çok o işe yarıyor. Zaten gerçekten de aç olacaksın. Bu arada kokuya alışsan iyi olur çünkü yarından itibaren sen de bizim gibi kokmaya başlayacaksın dedim. Söylediklerim Kenan Bey'in hoşuna gitmişti. Homeless olmak sana çok şey katacak, baksana ilk dersini aldım bile diyerek kahkaha attı. Ardından bana dönüp, küçük hanım hazırsan gidebiliriz, bir haftalığına kızımız olup Yasmin'in yaşadığı hayatı yaşayacaksın, eminim hoşuna gidecek dedi. Annemi parkta bıraktığım için içim rahat değildi ama bu sayede artık sokakta yaşamayacaktık. Bir saatlik yolculuktan sonra malikaneye geldik. Geniş bir arazinin ortasındaydı. Hayatımda gördüğüm en büyük binaydı. Yanında iki küçük bina daha vardı. Sonradan öğrendiğime göre binanın birinde çalışanlar kalıyordu, diğer bina ise giysi eviydi. Ailenin üyelerinin o kadar çok giysisi vardı ki bunlar için ayrı bir bina yaptırmışlardı. Evin girişinde bir kadın bizi karşıladı. Bu malikanenin yönetiminden sorumlu olan Semra Hanım'mış. Kenan Bey, Mine bir haftalığına misafirimiz olacak. Yasmin nasıl vakit geçiriyorsa Mine de aynı şeyleri yapacak dedi. Semra Hanım beni Yasmin'in odasına götürdü. Tahmin ettiğimden daha görkemliydi. Bu sayede etrafa bakarken Semra Hanım kibarca duş almak ister misin diye sordu. Elbette istiyordum. Duşta o kadar uzun kaldım ki Semra Hanım kapıyı tıklatıp iyi misin diyerek kontrol etmek durumunda kaldı. Semra Hanım kapının önüne benim için pijamalar koymuştu. Hemen giyip yattım. Uzun zamandan sonra ilk kez normal bir yatakta yatıyordum. Ancak tavana baktığımda yıldızları görmeyince üzüldüm. Gökyüzüne bakarak uyumaya alışmıştım. Acaba annem ne yapıyordu? O an beni düşündüğüne emindim. Ondan ilk kez ayrı bir gece geçiriyordum ve onu şimdiden özlemiştim. Kahvaltıdan sonra Semra Hanım'la giysi binasına gittik. Bir katın tamamı Yasmin'in giysilerine ayrılmıştı. Şaşkınlıkla ne çok giyecek şeyi var diye bağırdım. Semra Hanım, Yasmin her kıyafetini sadece bir kere giyer, annesi böyle istiyor dedi. Neden diye sordum. Böylece annesi ona daha çok kıyafet hediye edebiliyor cevabını verdi. Bu bana garip geldi ama bir şey söylemedim. Yasmin'in annesiyle tanışacak mıyım diye sordum. Maalesef şu an iş seyahatinde, ayda sadece üç gün evde oluyor dedi. Bunu öğrenince Yasmin adına üzüldüm. Ben annemi bu kadar az görmeye asla dayanamazdım. Ertesi akşam Yasmin'in babası beni yemeğe götürdü. Restorana ulaştığımızda gözlerime inanamadım. İçerideki tek müşteri bizdik. Lüks restoran diğer müşterilere kapatılmıştı.
Garsonlar sadece bana ve Kenan Bey'e hizmet ediyorlardı. Nedenini sorduğumda Kenan Bey iç çekip anlatmaya başladı. Zengin olmak dışarıdan cazip görülebilir ama bu hayatın pek çok zorluğu var. Biz normal insanlar gibi yemeğe çıkamayız. Restoran tamamen doluymuş gibi ücret öderiz. Ama bizden başka müşteri olmaz. Bunun birinci nedeni bu sayede kendimizi güvende hissederiz. Zenginlerin çok fazla düşmanı vardır. İkinci neden restoranda kimse olmayınca bizden para isteyen insanlarla uğraşmayız. Çünkü hayır kurumları, vakıflar, girişimciler, aklına gelebilecek herkes gelip biz milyarderlerden para ister. O akşamdan sonra Yasmin'in babasını evde görmedim. Açıkçası ilk tanıştığımızda Yasmin'e sinir olmuştum ama yaşadığı hayatı görünce onun adına üzülmeye başladım. Zenginlik elbette hayatı kolaylaştırıyor. Ama benim gibi ailesine önem veren biriyseniz milyarder olmanın özenilecek hiçbir yanı yok. Günler geçmek bilmiyordu. Annemi aşırı özlemiştim. Sonunda bir hafta tamamlandı. Sabah uyandığımda çok heyecanlıydım. Semra Hanım geldi. Dün gece Yasmin'in annesi seyahatten döndü, seni o annene götürecek dedi. Yasmin'in annesiyle arabaya bindik. Bize yardım ettiğin için teşekkür ederim. Bu deneyim Yasmin için gerekliydi. Dilenerek yaşamanın ne kadar zor olduğunu tecrübe edince zengin olmanın kıymetini anlamıştır. Eminim beni görür görmez anne beni buradan kurtar diyerek ağlamaya başlayacak dedi. Parkın kapısında arabadan indik. Yürümeye başladık. Annem ve Yasmin'in olduğu yere geldiğimizde çimenlerin üzerinde kahvaltı ettiklerini gördük. Bir yandan da gülerek sohbet ediyorlardı. Annem beni görünce ayağa fırlayıp bana sarıldı. Uzun süre öyle kaldık. Feci kötü kokuyordu ama ben bu kokuyu özlemiştim. Yasmin de annem gibi bana sarılıp bir hafta ne kadar çabuk geçti. Mine çok şanslısın, harika bir annem var deyince aramızdaki buzlar eridi. Ayrıca artık o da tam bir evsiz gibi kokuyordu. Yasmin'in annesi anneme, kızıma göz kulak olduğunuz için teşekkür ederim dedi. Ancak hayal kırıklığına uğramıştı. Çünkü sandığının aksine Yasmin çok mutlu görünüyordu. Kızına döndü. Tatlım beni gördüğüne sevinmedin mi? Seni çok özledim dedi. Yasmin tepki vermeyince, beni özlememiş olabilirsin ama eminim yeniden milyarder gibi yaşamayı özlemişsindir diyerek güldü. Yasmin sinirlendi. Anne, beni özlediğini sanmıyorum. En son babam, sen ve ben ne zaman aynı masada yemek yediğimizi hatırlıyor musun? Ben hatırlamıyorum. Çünkü yıllardır bir kez olsun üçümüz aynı masaya oturmadık. Ayrıca milyarder olmayı hiç özlemedim. Bu parkta hayatımdaki en güzel yemekleri yedim. Uzun zamandır bu kadar huzurlu uyumamıştım. Burada neyi fark ettim biliyor musun? Benim yaşımdaki birinin tek ihtiyacı ilgili ebeveynlermiş. Bu kez Yasmin'in annesi kızmıştı. Sen hayatımda gördüğüm en nankör insansın. Baban da ben de sürekli hediye alıyoruz. Baban sana doğum gününde uçak aldı. Senin için daha ne yapabiliriz diye bağırdı. Yasmin ağlamaya başladı. Anne, siz bu hediyeleri suçluluk hissettiğiniz için alıyorsunuz. Ben de sevginizi hediye olarak göstermenize alışmıştım. Beni sevdiğinize inanmak için her seferinde daha pahalı bir hediye istedim. Oysa anladım ki benim hediye alan değil, Mine'nin annesi gibi kızına sevgiyle bakan, daima yanında olan bir anneye ihtiyacım var.
Yasmin'in annesi durdu. Kızının yüzüne baktı. Ne demek istediğini anlamıştı. Birden gözlerinden yaşlar dökülmeye başladı. Yasmin'e sarıldı. Haklısın tatlım, çok haklısın. Ben bunu göremediğim için bir aptalım. Lütfen beni affet dedi. Bir süre karşılıklı ağladılar. Kenan Bey söz verdiği gibi bize bir ev aldı. Hatta şirketlerinden birinde anneme iş verdi. Artık maddi sıkıntılarımız kalmadı. Annem bu sayede gözleri için doktora gidebildi. İki ameliyattan sonra görme kaybı düzeldi. Şu an eskisi gibi görebiliyor. Yasmin'le arkadaş olduk. Bizi haftada birkaç kez ziyaret ediyor. Bazen annesiyle birlikte geliyorlar. Annesi şirkette başka bir göreve geçti. Artık seyahat etmiyor. Böylece normal bir anne gibi kızıyla ilgileniyor. Yasmin'in babası da hatasını anlamış gibi görünüyor. İş seyahatlerine çıkmak zorunda olsa da her fırsatta eve geliyormuş ve aynı masada uzun aile yemekleri yiyorlarmış. Üçü de çok mutlu görünüyordu. Yasmin'in babası, insanlar zenginliği parayla ölçüyor. Oysa gerçek zenginlik hayatında parayla satın alınmayan şeylerin ne kadar çok olduğuyla alakalı. Biz bu açıdan fakirdik. Neyse ki sizin sayenizde bunu anladık diyerek annemle bana teşekkür etti. Bu da tabii bizi çok mutlu etti.